Hemen alt çevir. Aa, bir canım var amına koyayım. İki alt çevir. Toplan kanka, dördü aldım.
Altıyı aldım.
Tam tepeye gel, tam tepeye gel.
Hocam dostum.
Tam tepeye gel, bekle, toz bas. Sağdaki partiye koş, düş. Sol doğru suya L altmış vur, olduğun yerden indir yetmişi direkt gitmeden. F altmışı da vur. Atlatmadı lan. Vur. Onunu sikeyim. At gate.
Çok
Over indi amına koyayım.
Abi.
Uf. Gökyüzüne. Ha siktir. O şeyin damage'ini gördünüz mü?
Abi.
Kuryana, kuryana vurdu. sekseni gördünüz mü?
Zaten gökyüzüne gitti.
Gökyüzüne gitti, kuryana indi.
Yürü yürü durma. Durma, soldan kapat. Direkt F R altmışlarla yürü. Takıldığım yere bak. Aç F R altmışını hazır. Vur. yetmişte vur. Pot bas. Pot bas. Pot bas. Pot bas. Pot bas. Pot bas. Geri gel sonra.
Nerede mezar? Şuraya tak diye mezar. Zık!
Z T atsana şu arkadaki okçuya.
Yok yok, bunlara float değil kanka, bunlara mezar.
Hem mezar hem float amına koyayım hepsini.
Bana bir de yere dayı.
Evet.